Mars'ın horoskopumuzda bulunduğu burçla birlikte enerjimizi nasıl kullandığımızı, mücadele tarzımızı, kendimizi nasıl ortaya koyduğumuzu, hedeflerimizin peşinden nasıl gittiğimizi anlarız. Mars Akrep burcunda yücelir, çok güçlüdür. Dürtüler kuvvetli ve bir amaca yöneliktir. Kişi düşüncelerinde kararlı ve cesur biridir. Ya hep ya hiç diyen bir tarzı vardır. Disiplinli, güçlü ve idealisttir. Fiziksel olarak güçlü enerjisini hedef ve amaçlarına kararlı, hırslı bir şekilde yönlendirebilir. Düşman olarak Mars'ı Akrep'te olan kişiler tehlikeli olabilirler. Kolay unutmazlar ve intikam peşinde koşarlar. Cinsel dürtüleri de çok güçlüdür ve bu dürtülerin tatmin edilmesi gerekir. Bu nedenle ilişkilerinde çok baskıcı ve kıskanç da olabilirler.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz